Selçuk İletişim Dergisi Editörü Profesör Doktor Hüseyin Altunbaş. Dünya bir virüsle küçük değil, küçücük bir köy haline geldi. Koskoca dünya korona pandemisinde tüm farklılıklarına rağmen aynı haberlerle aynı şekilde üzülüyor ve seviniyor. Bu görünmez düşman her şeyimizi değiştirdi ve yeni normal diye bir normal verdi hepimize. Biz iletişimciler de bu zorlu süreçte yeni normali bilimsel disiplinle farklı sorular sorarak ve farklı araştırmalarla anlaşılır kılmaya çalışıyoruz. Selçuk İletişim Dergimizde bu bilimsel üretimin en son ve en güzel örneklerini bulacaksınız. Bu zorlu süreçte yepyeni araştırmaları ve bilimsel çalışmaları hazırlayan tüm akademisyen hocalarımıza, bu çalışmaları değerlendiren hakemlerimize ve Selçuk İletişim Dergimizin editör ekibine öncelikle özel bir teşekkür etmemiz gerekir. yirmi bir yıllık tecrübeye sahip Selçuk İletişim Dergisi olarak bu zor yeni normale hem İletișim dört sıfır platformu hem de Sesli Dergi ile yeni normaller ekledik. Sesli Dergi ile Selçuk İletişim Dergimizdeki çalışmalar bu sayımızla birlikte konuşmaya başlayacak. Okuyucularımız bu özel çalışmaları yolda, sporda ve araçlarında da dinleyebilecekler. Yine İletișim dört sıfır platformumuzla bilimsel araştırmaları geliştirmek amaçlı araştırma webinarları başlatmış olacağız. Bu platformda öncelikle iletişim fakültelerimizdeki araştırma konusunda çalışan hocalarımızın sesi olmayı arzu ediyoruz. Böylelikle daha çok araştırma yapmak biz iletişimcilerin yeni normali olsun istiyoruz. Selçuk İletişim Dergisi olarak bu yılla birlikte sizlerle dört sayıda bir araya geliyoruz. iki bin yirmi bir yılının bu ikinci Nisan sayısında çok sayıda çalışma arasından titiz bir editoryal değerlendirme yaparak yirmi iki çalışmayı sizlerle buluşturduk. Bundan sonraki Temmuz ve Ekim sayılarımızla da yeni bilimsel çalışmaları sizlerle buluşturmayı sürdüreceğiz. Aynı zamanda kadın zaten özeldir diyerek sadece kadına odaklı çalışmaların toplanacağı özel sayımız yanında farklı özel konularla özel sayılar oluşturarak sizlerle bir araya gelmeyi planlıyoruz. Bilimsel disiplinimizin ve bilgi üretme heyecanımızın hiç bitmediği sağlıklı günlerde buluşmayı diliyoruz. Bu sayımızdaki çok kıymetli çalışmaları keyifle okumanızı ve tabii ki keyifle dinlemenizi dileriz. Saygılarımızla.